Hazreti Peygamber'in en küçük kızı olan Hazreti Fatıma, 609 yılında Mekke'de doğmuştur. Künyesi Ümmü Ebiha, babasının annesi, lakabı ise Zehra, parlak ve aydınlık yüzlü kadın olmuştur. Fatıma, 15 yaşını tamamladıktan sonra Hazreti Ali ona talip olmuş ve bu talep Resulullah tarafından kabul edilmiştir. Hazreti Fatıma'nın çeyizi, kadife bir örtü içine hurma lifi doldurulmuş deri bir yastık, iki el değirmeni ve deriden yapılmış iki su kabından ibaret olmuştur. Düğünleri 624 yılında gerçekleşmiştir. Hazreti Fatıma 625 yılında Hasan'ı dünyaya getirmiştir. Daha sonraki yıllarda küçük yaşta vefat eden Muhassin ve kızları Ümmü Gülsüm ile Zeynep doğmuştur. Resulullah'ın soyu Hazreti Fatıma'nın çocuklarıyla devam etmiştir. Hazreti Fatıma, Resulullah'ın ahirete irtihalinden 5,5 ay sonra 632 yılında vefat etmiştir. Resul-i Ekrem şöyle buyurmuştur: Fatıma benim bir parçamdır. Onu sevindiren beni sevindirmiş, onu üzen ise beni üzmüş olur.